İyi diyor.
Büyüklerden yok.
Ona bakabilir.
Büyüklerden olsaydı.
Bunu da gidin isterseniz içeriye. Bu da iki. Çok teşekkür ederiz.
Kıymetli hemşerilerim, değerli Sivasspor sevdalıları. Bugün burada sadece bir destek açıklaması yapmak için değil, yeniden birlik, beraberlik ruhunu canlandırmak için karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Bugün hepinizin bildiği üzerine şehrimizin marka değeri olarak atfetmiş olduğumuz Sivasspor'umuz geçen yıl maalesef ki beklenmedik bir şekilde Trendyol birinci Lig'e düşmüş bulunmaktadır. Şuna çok iyi inanıyorum ki takımımız yeniden Süper Lig'e çıkacaktır. Sivasspor için bu bir duraktır, bir düşüş değil, yeniden dönüşün bir başlangıcıdır. Hepinizin bildiği üzerine bugün Dünya Sivaslılar Günü ve Sivasspor'umuzun elli sekizinci yıl dönümüdür. Bu bağlamda simgesel olarak şehrimizin hem elli sekizinci yıl dönümünde hem de Dünya Sivaslılar Günü'nde bugün Sivasspor mağazasının içerisine gelip elli sekiz bin T L'lik Sivasspor'umuzun marka ürün, lisanslı ürünlerini almış bulunmaktayız. Şimdi ben buradan çok kıymetli iş insanlarına ve şehrimizin önde gelen esnaflarımıza ve S T K'larımıza seslenmek istiyorum. Gün birlik günü, gün beraberlik günü, gün Sivas ve Sivasspor için el ele verme günüdür. Bu kapsamda hepinizi buradan Sivas ve Sivasspor'a destek vermeye davet ediyorum. Bugün şahsımın yapmış olduğu bu destek bir alışveriş değildir. Sivas ve Sivasspor'a bir mesajdır. Sivas yalnız değildir. Sivasspor inşallah arkasındayız. Sivas'ın arkasındayız, yanındayız. Tüm kamuoyunda bunun da bilinmesini saygılarımla arz ederim. Bu duygu ve düşünceler ekseninde siz değerli kıymetli hemşehrilerimize sevgilerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum inşallah.